Kısa bir şekilde ne kadar para kazandığımızı hesap edelim. yüz tane item topladık. Kartların tanesi on dolardan sayarsak bin dolar eder. Ama biz gittik mücevherleri de aldık, şunları aldık. Ortalaması da on beş dolara çekersek bir nevi bin beş yüz dolar kazandık ve Platinum Pocket Watch'tur, Jewelry'dir. Diğer mücevherleri sayaraktan. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sonunda güzel bir araştırmadan sonra sizler için Collector Glitch'lerin devamını buldum. Daha fazlası için kanala abone olup like atmayı unutmayınız efendim. Şimdi videomuza başlayalım. Dostlarım, bu sefer daha farklı bir konumlardan keşif yapacağız önceki videoya nazaran. Şimdi ilk konumumuz burası. Hikaye modunda Arthur'un burada bir tane şeyi vardı. Burada kalıyorduk. Şimdi öncelikle buraya bir gidelim. Yerimize geldik dostlarım. Hemen burada free roam'u çekiyoruz bir daha. Bu taktiği yapabilmeniz için sadece collector rol-, rolü lazım. Başka bir şey gerekmez. Bu sefer bu, bu videoda, e, on bin X P deneyeceğiz. Arkadaşlar bu taktiği sakın ha X P glitch'i diye düşünmeyin. X P alınca da seviye atlıyorsunuz. Seviye atlayınca da Treasure Map kazanıyorsunuz. Treasure Map para ve gold demek. Zaten bu, e, glitch'le de zaten güzel bir şekilde kazanabiliyoruz. İlk konumumuz burası. Burada tarot kartımız var. Buralarda bir yerde. İlkini examine yaptık. Evi de biraz karanlık. Şimdi merdivenden bir çıkalım. Buralarda merdiven vardı. Aynen burası. Merdivenlerden çıktık. İlk sağdaki kapıya giriyoruz. Koltuğun üzerindeki tarot kartına sahip oluyoruz. Arkadaşlar bu efsanevi glitchlerin devamı için lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Ben de güzel glitchlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Hemen buradaki yere giriyoruz. Burada bazen kart da olabiliyordu galiba. Hemen buradan search diyoruz. Ve yüzüğün sahibi olduk. iki yüz X P, şu an beş yüz X P falan kazandık. iki dakika içinde. E tabii ki buraya kadar gelmişken de Arthur Reis'in odasına uğramamak saygısızlık olur. Zaten orada da bir tane tarot kartımız var. Kıyafetimi soranlar için şu an düşündüğünüzü hissediyorum. Evet, kıyafetim yeni, botları da kırmızı falan yaptım. Çok hoşuma gittiği için aldım ben de. Buradaki tarot kartımızı da alıyoruz ve bu evde yaklaşık, e, iki tane daha kartımız kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Burada bir şey vardı galiba. Lan aşağı uçuyorduk. Şu an tam bu bulunduğum bölgede bir tane de kuş yumurtası olacak. Tam evin yanındayız şu anda. Ben bulamadım ama siz bulabilirsiniz. İsterseniz buraya da gelebilirsiniz. Şimdi ikinci lokasyonumuza doğru bir gidelim.
Bu ikinci konumu sizlere daha önce göstermiştim. Çoğu videomda. Lan invite'a girdik yanlışlıkla. Haritayı açalım. Tam arkadaşlar Braithwaite Manor'ın buradaki, bir daha göstereyim sizlere. Birinci konumumuz burası. İkinci konum burası. Üçüncü konum da burası yapacağız en yakın olarak. Şimdi tekrardan her konum değiştirdiğimizde kafanız karışmasın. Options'a basıp online'dan Free Roam seçeneğine tıklıyoruz. İlk evimize giriyoruz. Hemen bu küçük eve. Sağ üstte bir tane tarot kartımız olacak. Artık siz de benim gibi ezberlediniz buraları diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar tek kart yerine bir lokasyondan beş altı kart toplayabiliyoruz. Burada bir tane daha var. Bunu da alıyoruz. Yakında konumlar da artar diye umuyorum. Ben bir günde arkadaşlar bunun sayesinde bir buçuk seviye atlıyorum. Yani bir buçuk seviye bana göre şu an çok iyi. Çünkü yüz iki seviyeyim yanlış hatırlamıyorsam ve altı bin X P'de seviye atlıyorum. Eve bir daha girdik. Sağ kapıdan dolabı açıyoruz ve karşımızda muhteşem yüzüğümüz karşımızda olacak. Size Manor'ı göstersem mi diye düşünüyorum şu anda Braithwaite Manor'ı ama göstersem daha iyi olur herhalde. Taktiği kafanızda karışmasın. Bu video diğer videolara nazaran biraz daha uzun olacak gibime geliyor. Bakacağız artık. Ve bu collector şey glitch'ini yaptıktan sonra iki üç tane de günlük görev tamamlayarak gold da kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Geçen yirmi beş kuruş gold kazandım. Evimizdeki son kartı da alıyoruz. Pardon, burada içki vardı. Kusura bakmayın. Tennessee Whiskey. Gin'i de alalım. Şimdi dilerseniz bir de üçüncü konumuz olan Braithwaite Manor'a gidelim. Daha sonra oradan Rodos'a geçelim. Manor'a geldik. En karlı lokasyonumuz burası, aklınızda olsun. Bir tane şurada var, bir tane bu. Yani her yerde yaklaşık buraya geldiğimizde en az bin beş yüz X P falan kazanabiliyoruz. Bir daha Free Roam'a geçelim. Online ve Free Roam. Aranızdan bana soranlar da oldu. Abi Free Roam'a geçmesem olur mu? Olmaz. Tabii ki olmaz. beş kart yerine gidersiniz, bir kart toplarsınız arkadaşlar. Bakalım Braithwaite Manor'dan kaç kart toplayacağız? Burada bir tane daha kart vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam, e, yanlış hatırlarsam da lütfen kusura bakmayın efendim. Aynen, burada bir tane daha kartı var. Kolum titredi. Bunu da alıyoruz. Buradaki ikinci kartımız. Önce dışarıları bir toplayalım. Dışarılardan bir gezelim.
Vallahi bu videoları birleştirmek zor oluyor arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Biliyorum kaçıncı söyleyişim. Yeter lan yeter artık dediğinizde duyar gibiyim. Şurada gördüğümüz böyle havuzumsu değişimsi bir yer öyle var. Burada bir tane daha kartımız var. Daha sonra arkadaki de balıkçı kulübesine gideceğiz. Buradaki üçüncü kartımız olacak bu. Bir de size şöyle bir tavsiyem var. Bakın ben de şu an yazdığı gibi on dörtte dört kart toplamışım. Ben bunları set halinde yaparsam çok çok daha karlı bir şekilde para kazanabilirim. X P bilmiyorum. X P zaten her türlü kazanıyorsunuz. yüz kırk dolar yerine iki yüz kırk dolar kazanabilirsiniz bir setten. Yani değişiyor parası. Buradaki diğer kartımızı da alalım. Dışarıdaki son kartımız. Şimdi içeri doğru bir geçelim. İçeri en karlı tabii ki bu e, dördüncü kartımız oldu. Aynen dördüncü kartımız oldu. Şundan da haberiniz olsun. Şu an Moonshiner'da güzel bir e, indirim var. Yaklaşık on beş gold'a sahip olabileceksiniz Moonshiner'a. Lan ya aç, açsanıza kapıyı oğlum. Açın lan kapıları. Evet, burada bir tane içkimiz olacak. London Dry Gin diye. Aldık. Piyanonun oradaki kart. Bunu da alıyoruz. Ben lokasyonları şu an ezbere yapıyorum arkadaşlar. Yani iki kere yapınca mutlaka ezberliyorsunuz. Çünkü aynı yere gide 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 öğrenmiş oluyorsunuz ister istemez. Şu an Braithwaite Manor'daki yaklaşık yedinci itemimiz falan oldu sanırım. Sol kapıdan giriyoruz. Bu arada şöyle bir şey var burada. Jewelry diye. Bu da ekstra. Bunu Fence'de satabiliyorsunuz. Ne geldiğine göre de evet, Platinum Watch en dandiği geldi. Geçen bana necklace geldi. Necklace miydi neydi hatırlamıyorum ne geldiğini. Güzel bir şekilde sattım yirmi beş dolara. Bu on dolar falan dedi hatırla-, yanlış hatırlamıyorsam. Son yerimizdeki şeyi aldık. Şimdi Rodos'a doğru da bir gidelim. Bu videoda on bin X P deneyeceğim ve başlığı da ona göre belirleyeceğim. Edit'te bakacağım kaç X P olduğuna, sizlere de yanlış bilgilendirmemek adına. Rodos Station seni hiç sevmem. Atın durduğu yere bakar mısınız Allah aşkına ya? Çık şuradan. Ölüp gideceğim şimdi Allah'ın manyağı. Free Roam'u tekrar çakıyoruz arkadaşlar. Sandığımız burada, ben az daha alıyordum. Siz sakın atlamayın. Her lokasyon değiştirdiğimizde free roam yapıyoruz. Sandığımızın içindeki itemi alalım. Dayı bir çık şuradan ya. İşimiz gücümüz var.
I can scarcely believe it.
Yakında güzel glitchler buldum mu onları da atacağım. Şu an X P glitchlerine kafayı resmen sarmış durumdayım. X P demek treasure map demek. Her, her videoda bunları söylüyorum zaten. Treasure map demek gold demek. Buradaki bankanın üstündeki şeyi de alalım bir. Kartı.
Şapkamı umarım siz de beğenmişsinizdir, yeni kombinimi. Allah az daha düşüyorduk. Vallahi düşüyorduk az daha. Examine dedik. Arkadaki fan sesi şu an size gelmiyor diye düşünüyorum. Bayağı bir rahatsız olmuştum çünkü ben geçen videolarda. Sizlere de rahatsız etmemek adına bu sefer daha de- değişik şeyler denedim. Club Rewards'da atlıyoruz görebildiğiniz gibi. Ee, bunu bak bu neredeydi? Bunu hiç hatırlamıyorum. Bunun içindeydi sanırım. Aynen. Burada kartımız. Bunu da alıyoruz. Ne kadar X P aldık? yüz elli. Diğer yerimizde merdivenlerin üstünde burada. Burayı cidden çok güzel tasarlamışlar. Balkonu siz de göreceksiniz şimdi. Ben daha önce buraya bir kere gelmiştim. O da bu glitch'i denemek adına. Glitch'i üç gündür deniyorum ve olumlu sonuç alıyorum. Her glitch'i de-, deneyip sizlerle paylaşıyorum. Hiçbir şekilde ban yemezsiniz bu arada. Bundan da bahsedeyim. Diğer kartımız da burada. Bunun tasarımı diğerlerine beş çeker. Vallahi çok hoşuma gitti. Burada da bir tane bonus itemimiz var. Şu merdiven, ya ne merdiveni atla şöyle hayvan gibi.
Hope we make a good impression.
Selam dayı. Rodos'un barı efsane bu arada ya. Çok hoşuma gidiyor. Açtık kapıyı. Burada en başta Jewelry. Bakalım şansımız ne gelecek. Güzel, idare eder. Buralarda da bir tane şey olacaktı. Tara, ah, pardon, kart değil. Hairbrush. Okey. Bundan da yüz, yüz X P aldık. Buradaki son hairbrush'ımızı alıyoruz. Buradan sağ yapıyoruz. Kapısı böyle üçgen bir, ah burası. Az önce unuttum burayı. Buradaki chest'i açıyoruz. Rodos'ta yanlış hatırlamıyorsam iki tane falan daha itemimiz olacaktı. Dilerseniz video sonunda da ne kadar kazanacağımı göstereyim sizlere. Ama hiç gerek duymuyorum çünkü cidden sağlam bir glitch. Yani bu glitchler uzun bir süre fixlenmez bana göre. E, size sizin de fikriniz değişebilir tabii ki. Gel buraya at. At hırsızı olduk yine. Oh, severiz, en sevdiğimiz şey. Bir tane daha burada kartımız var. Bunu da alalım. Bundan da yüz elli X P kazandık. Kartımızı az önce aşağıdan aldık. Bu sefer de buradaki kulübe gibi değişik yere gideceğiz. Burada da bir tane tarot kartımız var.
Selam. Selam gacılar. Ben şunu alayım, on dolar okuturum gerizekalılar. Yanımda oturuyorsunuz, satsanız lan. Mallar. Kadın çık kadın. La çık şuradan. Okey. Burası bakım evi falan herhalde. Full yaşlı burası o. Rodos'taki son itemimizi de alıyoruz arkadaşlar. Burada merdiven, ah, buradaymış. Vallahi tenhaya gidiyor burası, hiç şey değil. Güvenli yerler değil. Oh, tam yaşlı bakım evi. Buradaki kartımızı da aldık. Vallahi yüz elli yüz elli iki yüz iki yüz ne kadar etti hiçbir fikrim yok. Editte ama mecbur bakacağım bunların ne kadar ettiğine. Şimdi diğer konumumuza doğru bir gidelim. Önceki videoda gösterdiğim yerleri burada pek göstermeyi istemiyordum ama bir daha da deneyebiliriz. Şimdi biz e, dilerseniz bir Colter'a gidelim. Yaklaşık altı yedi tane daha lokasyonumuz kaldı ama bir videoda bunları sığdırabilecek miyim hiç emin değilim. Colter'a geldim ve Free Room'u yeniledikten sonra buradaki çiftliğe giriyorum. Konumunu da bir göstereyim sizlere hadi. Hemen zaten iki üç tane bina var. Colter'da da yaklaşık beş tane falan item toplayacağız. Bu bir şimdilik. Buradan çıkıyoruz. Bu evde var mıydı hiç hatırlamıyorum ama bakmamızda yarar var. Ne olur ne olmaz bir göz atalım buralara da. Oo, aşırı karanlık. Evet, burada da var bir tane tarot kartımız. Burada vardı galiba. Burada da vardı. Feneri açalım. Kaç senedir girilmemiş acaba buraya, çok merak ettim. Buradaki şeyimiz e, yan odadaydı. Kusura bakmayın. Şimdi hatırladım, videonun orasında şaşırmıştım. Ya aynen burada bir tane hairbrush vardı. Hatta ben şuradakini almaya çalışıyordum enayi gibi. Tamamdır. Bunu da aldık. Bu karşı eve de bir gidelim. Aklınızda şöyle bulunsun. Mesela bu eve girdik. En sonda hemen burada. Bunu aldık. Hemen çıkarken iki yan binaya gideceğiz. Siz de benim yaptığım yolları yaparsanız kafanız hiçbir şekilde karışmaz. Videoyu durdurun abi. Daha sonra yapın. Bak bu bina değil. Hemen burada çatısı çökmüş. Değişik bir tane kilise varimsi bina. Bunun da penceresinden kartımızı alıyoruz.
Colter'da tamamladık. Yaklaşık dört tane lokasyonda elli tane falan kart toplamışızdır ya da kırk tane. Şunu da göstereyim. Burada kartlarımızın çoğunluğu falan yazıyor. Tavsiyem tek seferde satmayın, teker teker satmayın. Set yapın, set satın arkadaşlar. Ya istesem ben videonun başlığına iki yüz dolar bunların to- toplamını da yazabilirim ama ben giderim yüz dolar yazarım yani. E, bunları yazmakta da fayda var. Boşuna clickbait falan demeyin daha sonra. Bilmem kaçıncı lokasyonumuz Wapiti Indian Reservation'ın yanı, Reservation ne lan sikim senin İngilizcenin, Reservation'ın yanındaki böyle bir yer. İsterseniz buradan fast travel yaparak da gelebilirsiniz. Valentine'dan da gelebilirsiniz. Ben Wapiti'den geldim. Colter'dan Wapiti'ye fast travel yaptım, en iyisi. Tekrardan arkadaşlar free roam çakıyoruz. En sağdaki ilk eve giriyoruz. Direkt koltuğun üzerinde ilk kartımızı alıyoruz. Bu lokasyonda en çok kartlardan biri yine burada. Diğeri burada değil miydi? Aa, burada az önce parladı, bakın siz de. Ah, tamam. Buradaymış. Bu Collector Glitch'ler arkadaşlar hiçbir zaman fixlenmez diye düşünüyorum ama o kadar sürmez herhalde de Mart'taki güncellemeye kadar herhalde devam eder. Mart'ta güncelleme gelmesini bekliyoruz çünkü e, R D R şey olarak, ekibi olarak. Buradaki kartımızı da aldık. Umarım yerleri karıştırmıyorsunuzdur. Elimden geldiğince çünkü düzgün ve net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Takıldığınız yer olursa tabii ki yazabilirsiniz. Mesela dersiniz ben şu lokasyonun şurasında takıldım mesela. Ben de size yardım ederim. Discord grubumuza da katılmayı unutmayınız. Güzel Red Dead Online mevzuları falan dönüyor ortalıkta. Bu kartı da aldık. Tövbe estağfurullah, seni insan sandım. Ah, altıma sıçtım. Buradaki merdivene tırmanıyoruz ve burada iki tane daha itemimiz mevcut. Şimdi diğer konumda sizi nereye göstersem onu düşünüyorum. Bu videoda bayağı bir uzun oldu galiba. on dakika olmuştur diye düşünüyorum şu an. Videoyu tahminen bir on yedi dakika falan tutarak on bin X P'ye sabitleyebilirim diye düşünüyorum. Parayı da yazacağım mutlaka. Şans eseri yanımıza attı vurulan kampı, nereye attın bizi? Konumumuz Emerald Station'ın tam A'sının orası arkadaşlar. A'nın altındayız. Normalde burayı size en son gösterecektim ama şansımızı direkt buraya attı. Burada bir tane Moonshine var. Moonshine'ı alın. Kullanırsınız. Buradaki tarot kartınızı alıyoruz. Şimdi şuradaki evlere doğru bir gidelim.
Buralar aslında çok karışık yerler. Baksana. Ulan üç gündür video çekiyorum oyun içinde ya. Nasıl bir emektir. Helal olsun Emir kardeşim. Helal. Ee, evin girişi neresi diye bakıyorum. Evin girişi burası. Buradan giriliyor muydu? Bu kapıdan girilmiyordu galiba. Evet, bu kapı girilmiyor. Arka kapıdan bir deneyelim. Aynen burası. Bu lokasyon hakkında hiçbir şey hatırlamıyorum. Tek hatırladığım şurada bir tane kart oldu. Başka da bir şey hatırlamıyorum. Sizlerle birlikte bulacağım ben de. Umarım unutmamışımdır buraları. En son size videoda gösterme denemiştim. Bu yeni lokasyonlar hariç. Ee, diğer şeyler nerede acaba? Burada ne varmış? Bir şey aldık ama. O tobacco. Eagle Eye verir. Mutlaka almayı unutmayın. Ha, buradaki wardrobe'u da bir açalım. Ya resmen bu Collector Glitch muhteşem arkadaşlar. Bildiğiniz muhteşem. Hairbrush'ı da aldık. Bakın benim seviyem göstereceğim sizlere. Bir dakika şu şey gitsin. Aynı evin arka tarafına bir daha geldik. Diğer kartımız da burada. Size son bir iki lokasyon daha göstereceğim. Fazla sıkmayacağım sizi. Videoyu da kapatacağım. Ee, fazla sıktıysam da lütfen şimdiden kusura bakmayın. Bakalım. Lan bir seviyemize bakamadık be. Story Mode Chapter biri hatırlayan dostlarım burayı mutlaka biliyordur. Konumumuz burası. Grizzlies'in üstü. Tekrardan free roam yapıyoruz. En sondan geldim bu sefer konum olarak ama e, bir devam edelim. Burada bir tane içki ya da kart vardı. Hatırlamıyorum buralarda ne olduğunu. Ben çok uzak yer olduğu için gelmemiştim buraya. Lan niye gitmiyor? Ah, okey. İçkimiz buralarda bir yerde. Ah, şurada. Tonyak. Vay. Ve diğer konumumuz da hemen buradaki ev. Burası en zararlı lokasyonlardan biri. En karsız lokasyonlardan biri diye de geçebilir. Burada var mıydı hatırlayamadım. Evet, burada da var. Burada üç tane bulduk. Dördüncü var mıydı hiç hatırlamıyorum vallahi. Hemen bakacağız. Seviyemi de göstereyim size. Bakın şu anda seviye atlamış olmam gerekiyordu ya da atlamışızdır, ben görmedim. Burada var mı? Buna da bir bakalım. Aa, açılmıyor. Hiç sevmiyorum.
Dostlarım, şimdi size bir tane daha bonustan bahsedeceğim. Bu bonus sayesinde de bin X P ve yüz dolar kazanabileceksiniz. Bununla ilgili bir tane videom vardı ama bir daha göstereyim. Yanınızda dinamit, molotof olması gerekiyor. Olmadı düşmanı öldürsünüz. A Life of Shine görevi. Bu görevi açabilmeniz için Moonshiner lazım. Bunu Ruthless'a getiriyoruz. Ruthless. Bunu da hard'a getirelim. Böyle yanda kalsın. Replay Mission diyeceğiz ama gece saati olması lazım. Şu anda ben bir de seviyeme bakacağım. Şu an tam altı bin yüz X P kazanmışım. Videonun başına bakmıştım. Tam sıfır X P'm vardı. altı bin yüz X P. Bunu da sayarsak yedi bin yüz etti şu ana kadar. Tall Trees'de Moonshine Shack'i olanlar bilir. Manzanita Post'un yanında. Tam da Fast Travel'ın dibinde bir yerde. Yine kartlarımıza devam edeceğiz, glitch'imize. Free Roam'u devam ettik. Bir daha Free Roam dedik. Examine diyoruz. İlk kartımızı aldık. İkinci kartlarımız burada. Yine yüz elli X P ve seviye atladık sanırım. Ee, ev burası mı? Evet. Şunu examine diyemiyorum. Yatağın altında çünkü. Ah, az daha yakalıyordum. Hadi. Hadi alabilirsin. Aldık. Manzanita Post'taki ikinci kartımızı da aldık. on dörtte yedideyiz şu an. Bu ev içinde bir tane daha var. Feneri de açayım, size de rahatça görün. Ee, bu ev içinde bir tane daha ayrıca var diye düşünüyorum. Ee, bana çıkmamıştı geçen sefer ama bu sefer çıkar umarım. Evet, Tinize Whiskey burada çıktı. Bunu da aldık. Son olarak Manzanita Post'ta bir tane daha var. Hemen gidelim. Tam da burada. Selam köpek. Examine. Beşinci kartımız. Ee, yedi yüz X P falan kazandık buradan da ya da sekiz yüz. Toplam sekiz bin X P etti. Sondan ikinci lokasyonumuz da burası. Hemen göstereyim yerini. Tekrardan Free Roam çektik ve Heartland Oil Field'ın üstündeyiz şu anda. Emerald Station'dan ışınlanarak gelebilirsiniz. Put away. Tamam. Ee, burayla birlikte dokuz bin X P'ye falan yaklaşırız diye düşünüyorum. Burada var mıydı kart? Yok. Masanın buralarda aynen. Burada tarot kartımız var. Bunu da alalım. Şöminenin yanı.
Tamamdır, bunu da aldık. Şimdi dışarıda iki tane daha ya da bir tane daha var. Oo, iki yüz X P aldık, bayağı iyi. Daha bölgeye gelirken gördüm bu. Ay, burası değil. Bir dakika. Burada tuvaletin içinde alamadım. Adamlar kapa, kaba sıçmışlar. Deliliğe bak. Son olarak da burada bir tane barn var. Evet, sanırsam video on altı dakika falan oldu ve benim de enerjim bit-, bitmek üzere. Burada aynen gördüm. Buradaki kartımızı da aldık. Şimdi son lokasyonumuza bir geçelim. Sanırsam sekiz bin dokuz yüz X P falan etmiştir. Son konumumuz buradaki Little Creek River'ın üzerinde bulunan John Marston'ın eskiden çalıştığı yer. Free roam'umuzu çektik. Ev biraz karanlık, ışığımızı da alalım elimize. İlk kartımız burada. Lan geçemedim şuradan. Bir dakika. Tamamdır. Size ne kadar kazandığımı da göstereyim X P. Şu an, e, on dört karttan sekizini topladık. Gayet iyi. Burada iki tane jewelry var. Şansımıza ne gelirse bakın jewelry'ler efsane para da ediyor. Biri, biri burada. Diğeri de burada. Pocket Watch. iki tane Pocket Watch. Güzel. Ee, bizim başladığımızda yüz bir seviyede sıfır X P'miz vardı. altı bin üzerine iki bin yedi yüz seksen ne kadar eder? sekiz bin yedi yüz seksen, e, yedi yüz altmış eder. Yani dokuz, bunu da alınca dokuz bin X P kazanmış olacağız. Ve benim size gösterdiğim diğer taktikte, bonus taktikte birlikte de on bin X P kazanabilirsiniz. Onun linkini aşağıya bırakacağım. İzlemek isteyenler izleyebilir. Vallahi burası da en iyi konumlardan bir tanesi. En iyi ikinci konum olarak burayı düşünebiliriz. Buradaki çiftliğe giriyoruz. Buralarda üst katta hemen bir tane daha ne olduğunu hatırlamadığım şey. Sanırsam burada bir yerdeydi. Evet, burada kartımız var. Son itemimiz de kulenin orada. Şu an tam kart olarak on bin topladık. Kule nerede ama? Kuleyi önce bulalım. Evet, kulenin buraya geldik. Yukarı çıkıyoruz. Buradaki de son itemimiz olan içkiye sahip olacağız. Buralarda bir yerde olması lazım. Aa, evet, burada. London Dry Gin.
Aldık. Şimdi kısa bir şekilde ne kadar para kazandığımızı hesap edelim. yüz tane item topladık. Kartların tanesi on dolardan sayarsak bin dolar eder. Ama biz gittik mücevherleri de aldık, şunları aldık. Ortalaması da on beş dolara çekersek bir nevi bin beş yüz dolar kazandık ve Platinum Paket Watch'tur, Jewelry'dir. Diğer mücevherleri sayaraktan ben videonun başında bin beş yüz dolar yazacağım. Hiçbir şekilde clickbait yok. Zaten izlediyseniz bana da bir teşekkür edersiniz umarım. Bugünlük Red Dead Online videom bu kadardı. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız efendim. Hoşçakalın.